Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün konumuz, artık konunun detayına zaten geçeceğiz ama arkadaşlar, bir günde meydana gelen kur artışı ve sonuçları, olanlar, bitenler ve son dakika olarak arkadaşlar bunlara bir bakalım. Bunlar üzerine bir konuşalım. Hadi gelin videomuza arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir gecede, tabii bunun daha öncesi birkaç gün öncesinde ya da bir gün öncesinde ya da cuma günü nasıl diyeyim belirtileri belki hissedildi, belki hissedilmedi ama bir gecede birdenbire arkadaşlar resmen <clears throat> bir T L ya da nasıl diyeyim ben size yüzde on civarında yine değer kaybettik. Fakirleştik. Bunu şahsi olarak sadece araba boyutuna demek istemiyorum arkadaşlar. Bakın sadece araba olarak algılanmasın bu durum. Bu tamamıyla kendimiz için arkadaşlar, cebimize giren para, cebimizden çıkacak para. Yani burada kar olarak bize getiren bir durum yok. Burada milletçe, insan olarak, vatandaş olarak hepimizin zararına olan bir durum. Bugün yarın arabasını geçin bir taraf arkadaşlar. O konuya zaten geleceğiz de yani yediğimiz gıdadan her şeye bunları gördükten sonra zam gelme ihtimali artık kapıda gözüküyor yani. üç kuruşla beş kuruşla geçinen insanların bu tarz durumlardan hepimiz için de arkadaşlar etkilenmemek gibi bir durum olamaz. bir T L gibi bir artış kurda ve bir gecede, hatırlarsanız bir hafta önce, iki hafta önceki videomda da hep diyordum arkadaşlar. Yani burası Türkiye. Her an her şey olabilir. Bir bakmışız fiyatlar düşüyor, bir bakmışız fiyatlar artıyor. Bunun sebebi ne? Döviz kuru. Hani sıfır araba bayileri e, bunları hep diyordu ya, dolar kuru, euro kuru. Tabii ki yorumlarda yapılırken öncelikli olarak her zaman dolar kuru ve euro kuru üzerinden gidildi. Ve her zaman bunu da söyledik. Zaten videoların başlıklarına bakarsanız ne dedik? Faiz arttı, euro kuru düştü. İndirim bekliyoruz. Şubat ayında, Mart ayında. Keza indirimleri peyderpeyi çoğu markada da gördük. Ama içinde bulunduğumuz durum o kadar farklı, o kadar değişken bir piyasa ki maalesef ülkemizde. Yani e, hani bir hafta, iki haftayı artık geçtim mi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir gecede her şey olabiliyor. Yani burada kısmet mi, şans mı, politika mı? Yani bunu artık siz ne dersiniz deyin arkadaşlar. Yani burada açıkçası karlı olacak bir durum yok. Burada olan gene vatandaşa, yani hepimize oldu. Burada şimdi şöyle ithamlar oluyor arkadaşlar. İşte siz düşecek dediniz, siz almayın dediniz. Ya arkadaşlar bunu artık söyleye söyleye dilimizde tüy bitti.
Pandemi Mart ayında çıktığından beri ben videolarımda durumları an ve an bahsederim arkadaşlar. Fiyatlar çıktıysa çıktı, düştüyse düştü. Otopazarında da bunları hep dile getirdim. Olayları, isyanımızı her şekilde dile getirdik. Ama o zaman bile pandemi zamanındayken durumlarda bile ihtiyacı olan arkadaşlar daima alsın dedik. Yani geriye dönüp bakacak olursa herkes bunu görecek. Tabii ki çoğu arkadaş parasını boşa israf etmeyip beklemeyi tercih etti. Bazı arkadaşlar almayı tercih etti. Tabii ki herkes kendi ihtiyacına hangisi çıkarına uygunsa ona göre hareket etti arkadaşlar. Biz bu kanalı olarak ne yaptık size? Biz bilgilendirme yaptık. Bayilere gittik sıcağı sıcağına, oradaki durumları size çektik, yayınladık. Otopazarlarına gittik, fiyatları yayınladık. Fiyatların artışlarını, inişlerini yayınladık. Piyasa hakkında bilgiler geldi, yayınladık. Ne oldu? Size bir fikir verdik arkadaşlar. Size bir yol, yordam olabilir. Belki bir katkımız olabilir ya çorbada bir tuzumuz olabilir. Ne oldu? Bir farkındalık yarattı. Çoğu insan bu piyasa hakkında, ikinci el ve sıfır otomobiller hakkındaki dönen durumlara piyasadan hakim değildi. Biz ve bizim gibiler sayesinde bunlara hakim oldu. Tabii ki burada kimse mümeccin değil. Burada kimse tamamıyla şu şöyle bu böyle olacak diyemez. Tabii ki bunlar öngörüdür. Ama mümkün olabildiğince ben videolarımda hep derim zaten arkadaşlar. Bir şeyin dayanağı, bir şeyin e, netliği kazanmadan ben onu yayınlayıp e, nasıl diyeyim ben size, onu size sunmak istemem arkadaşlar. Her zaman dürüstlükten yana tercihimi kullandım ve bunu hep söylemişimdir. Daha önce bana karalama kampanyaları, karalama politikaları yaptılar. Bunu daha önce videolarımda da size hep isyan ettim. Yani bizim gibi doğruyu söyleyen, doğru yolda ilerleyen, objektif ve tarafsız bir şekilde aldığını size sunan bir kanala karama, karalama kampanyaları yapmışlardı arkadaşlar. Biliyorsunuz çeşitli gruplarda. Halbuki ben otopazarından tutun tüm mecralarda bunu e, vatandaştan yana olduğumu her zaman söyleyip bunu dile getiren biri olmama rağmen bana bunu yapmışlardı. Şimdi geldiğimiz duruma bakın arkadaşlar. İşte Türkiye'de hiçbir şeyin garantisi yüzde yüz yok. Kur anlamında, fiyatlar anlamında. Tabii ki piyasanın durgunluğu Kasım ayının ortasından beri devam ediyordu, gidiyordu, peyderpey gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ama bu tarz dinamikler olayın seyrini çok farklı boyutlara getirebiliyor arkadaşlar. Yani şöyle örnek vereyim ben size. Daha önce iki ay öncesindeki videomda da dedim. Yani beğenmediğimiz Bulgaristan bile arkadaşlar, hep Bulgaristan'dan örnek veriyorum. Bırakın Romanya'yı, hani böyle üçüncü sınıf dünya ülkesi diyelim. Tamam mı? Onlarda bile arkadaşlar iki bin beş yılında euro kuru neyse şu an hala aynı. Ama bizim bırakın iki bin beşi, yani şunun bir ay öncesinde, bir hafta öncesindeki kur birbirini tutmuyor. Dinamikler çok farklı. Her an her şey olabiliyor, her an her şey değişebiliyor.
Ve şu anki içinde bulunduğumuz durumda hatta bazı arkadaşlar şey dedi arkadaşlar, hani bayilere gidip bilgi alabilir misiniz? Şu anki durum ne olacak? Neye sebebiyet verecek? Bunu zaten hatırlarsanız daha önce ne demiştim? Sıfır araba bayileri olsun, distribütörler olsun, fiyatlar düştüğü zaman, euro kuru sekiz buçuğa düştüğü zaman herkes hepimiz indirim yapsın diye bekliyorduk. Ay başı geldi, peyderpey oldu. Ama şimdi kur artınca bayileri telefonla da aradım arkadaşlar. Şu an merak edip bütün gün içerisinde hepiniz aramışsınızdır. Ben tahmin ediyorum. Bayiler şu an fiyat vermekten sakınıyor. Bayilerin dediği birkaç güne beklemeyip her şey olabilir. Zamı yansıtabilirler. Ya aynı güzelliği sen niye fiyatlar düşünce yapmıyorsun, elimizdeki stoklar bitince diyorsun? Niye hep olan vatandaşı oluyor? Niye biz böyle doğruları sundukça biz şamaroların moduna dönüyoruz? Herkes tarafından eleştiri alıyoruz. Yani bir işi bilgi verip doğruyu size sunduktan sonra neden biz hep suçlu oluyoruz? Neden hep bize? Arkadaşlar daha önceki videomda da dediğim gibi benim her zaman felsefem şudur. Bana karalama politikaları da yapıldığı zaman da bunu söyledim. Her zaman da bunu söylüyorum. Benim alnım ak, başım dik. Bütün araba piyasası ile alakalı ve dediklerimle alakalı. Yalan söyleyerek, birilerinin üstüne basarak bir yerlere geleceğim arkadaşlar. Ben dürüstlüğümle kaybetmeyi tercih ederim. Bunu yine yeniliyorum. Araba alacak olan arkadaşlar sorular geliyor. Bakın <clears throat> size sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. Daha önceden de bu olayları bizzat çok kez yaşadık. iki üç ay öncesinde. Dolar ve euro kuru düştüğü zaman bunun yansımasını hemen gördük mü bayilerde? Ay başı olunca belki kampanya yaptılar. bir iki bin lira düşüren oldu, sabit yapan oldu. Ama yaz aylarında özellikle döviz kuru arttıktan sonraki reaksiyonları ne oldu? Ayda iki kere zam yaptılar değil mi? Şimdi ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Şurada yedi sekiz gün kaldı ayın bitmesine. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? İnşallah vatandaşın lehine, yani onun yararına olacak bir durum çıkar. Biz hepimiz burada arkadaşlar sizin için varız ya. Biz bu videoları bayiler için, galeriler için vesaireler için yapmıyoruz. Bizi seven, bizi dinleyen, bizi değer veren siz değerli takipçilerimize, bizi izleyen değerli e, vatandaşlara, değerli kişilere, ablalarıma, abilerime, benden yaşça büyüklere, benden yaşça küçüklere bir katkımız olsun diye yapıyoruz. Ha, yine söylüyorum, eğer bu tarzda bizim de bir kusurumuz olduysa affola. Ama burada hiç kimse kendini çıkar olarak görmesin arkadaşlar. Hepimiz aynı gemideyiz. Euro'nun on on bir olması arabası olan ya da olmayana değil arkadaşlar. Hepimiz aynı gemideyiz. Batarsak hep beraber batacağız. Böyle düşünmeyin, yapmayın, etmeyin.
Şu an yani bir ayçiçek yağına adamlar ne kadar zam yapıyor. Fırsatçılık bekliyor. Zaten geçen gün videomda da dedim yani bir fırsatçılığın önüne geçemiyoruz arkadaşlar. Her şekilde fırsatçılık gün doğmayacak ki birkaç gün sonra ne fırsatçılıklar göreceğiz yine. Keşke böyle olmasa. Keşke insanımız dürüst olsa, samimi olsa, içten olsa. Ama gel gelelim ki yok. Yok arkadaşlar. Bunu ben göremedim yani. Siz gördüyseniz de ben körüm demek ki. Ama insanımızda bunu görmedim. Nerede o eski insanlar? Nerede o samimiyet? Nerede o içtenlik? Nerede o duygusallık? Yok abi. Herkes birbirinin cebindeki üç kuruşa beş kuruşa medet umuyor. Birbirini nasıl kazıklasam, buna nasıl yalan söylesem, bu arabayı buna nasıl itelesem. Böyle olduğu sürece biz bir yere varamayız arkadaşlar. İnşallah <clears throat> kur daha aşağılara çeker. Çünkü otomobil piyasasını en belirleyen faktör özellikle sıfır arabalarda döviz kuru arkadaşlar. İnşallah daha güzel, daha doğru bir seviyeye gelir ve yine söylüyorum vatandaşımız yani bizi izleyen değerli takipçilerimiz siz inşallah yararımıza, hepimizin yararına sonuç olur. Burada bizim bir çıkarımız yok. Burada bizim çıkarımız sizsiniz, sizin mutluluğunuz, sizin bizi sevmeniz. Biz bir aileyiz. on yedi bin, on sekiz bin kişilik bir aileden bahsediyorum ben. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz var olun, sağ olun. Çok teşekkürler arkadaşlar. Biz yine piyasayı yakından takip edeceğiz. Bayilere de gideceğiz. Otopazarlarına gideceğiz. Gitmeye devam edeceğiz. Biz bildiğimiz işi yapmaya daima devam edeceğiz arkadaşlar. Sizin desteğinizle, sizin sayenizde. Allah doğru yolda gidenin her zaman ışığı olur, yolunu aydınlatır. Doğru yolda gitmeye devam. Allah Rabbim herkesin her şeyi gönlüne göre versin. İnşallah herkesin her şeyi istediği gibi olur arkadaşlar. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Diğer videolarımızda yine görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.